Evet arkadaşlar, bugünkü telefonumuz Samsung G600F. Diğer adıyla 10E7. Şu an Gmail ve desen şifresini geçeceğiz. Unutulmuş. Şimdi buraya kadar geldiğimizi varsayalım. Bir türlü geçemiyoruz. Mecburen telefonu kapatıyoruz. Telefonu kapattık. Şimdi burada gördüğünüz gibi iki tane dosyam var. Bak, bir tanesi kombinasyon dosyası, bir tanesi de normal kendi ROM dosyası. Şöyle üzerine basarak çıkartayım ki siz de görün, çünkü linkler veremeyeceğim. Her yerde var linki. Misal bu dosyayı indireceksiniz. Anlatabildim mi? Bir tanesi de şu. Şu şekilde göstereyim. Telefonumuz da bu. Şimdi öncelikle telefonumuzu ses kısma, home tuşu, artı açma tuşu aynı anda basarak yükleme moduna alıyoruz. Telefon var elimizde, basamıyoruz. Biraz idare edin. Şu an yükleme modunu aldık. Nasıl alıyoruz? Ses kısma tuşu, home tuşu, artı açma tuşuna aynı anda basıyoruz. Böyle bir menü geliyor. Sonra ses açma tuşuna basıyoruz. Böyle bir menü geliyor. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi telefonumuzu bilgisayara bağlıyoruz. Bu şekildeyken. Telefonumuzu bilgisayara bağladık. Şimdi gelelim bilgisayara. Şimdi buradan şu Odin programını indiriyoruz. Samsung'un Odin programı. Versiyonu üst versiyon olsa daha iyi olur. Buradan ilk önce şu AP'ye basıyoruz. Bakın şurada AP yazıyor. AP'ye basıyoruz. Biraz önce gösterdiğim iki dosya var da bir tanesi kombinasyon yazan, bir tanesi normal. Şu kombinasyon yazana basıyoruz. Aç diyoruz. Şu an dosyayı aldı. Bakın burada telefon görüyor zaten. Telefonda bu şekilde yükleme modunda. Şimdi buna start diyoruz. Bu yüklemeye başlıyor. Samsung 17 yani 10E7, diğer adıyla G600FY veyahut da F. G600F. Samsung G600F. Bu şekilde bekliyoruz yüklemesini.
Şu an yükleme bitmek üzere. Yükleme bitti. Şuradan USB çıkartalım. Böyle kalsın. Böyle bir menü gelecek arkadaşlar. Bu kombinasyon dosyasını yükledikten sonra böyle bir menü geliyor. Burada iki işlem yapacağız. Ondan sonra tekrar orijinal ROM'unu yükleyeceğiz. İnşallah geçeceğiz. Şimdi burada normal aşağı doğru çekiyoruz. Ayarlara giriyoruz. Şuradan About yazana basıyoruz. Burada bakın number yazıyor. Number'i tıklıyoruz böyle. Geliştirici moduna girene kadar ve girdi. Geri tuşu yapıyoruz. Bakın burada geliştirici modu var. Açıldı. Buna herhangi bir işlem yapmıyoruz. Geri çıkıyoruz. Şurada Backup reset, yani bir telefonu resetle var. Buraya geliyoruz. Factory data reset diyor. Ona basıyoruz, Factory data reset'e. Bak burada soruyor zaten bunlar filan filan. Reset diyoruz. Şimdi burada önemli olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu resetledikten sonra tekrardan aynı bir menü gelecek ya. Factory yazan bir menü. Orada telefonu kapat dediğimizde, çünkü yoksa başka türlü geçemiyoruz. Çok yollar denedim. Olmadı. En mantıklısı en sonunda bunu buldum. Bunda oluyor. Diğer bir sürü yöntemleri denedim. Hatta bir sürü zibil gibi var YouTube'da ama hiçbiri olmuyor abi. Boşa uğraşıyorsunuz. Zaman kaybı. Ama bu oldu. Bunu da bir deneyeyim dedim. Yaptım. Gerçekten oldu. Şimdi yine böyle bir menü geldiğinde, yani ikinci kapattık ya, resetledik ya, açılıyor ya. Kendini otomatik açıyor. Bak menü geldi. Bakın burada önemli olan şeyi söylüyorum. Burada şimdi telefonu kapatacağız ya. Normal kapatacağız ya. Kapanır kapanmaz hemen bataryasını çıkartıyoruz telefonu. Bunu aklınızda tutun. Bak şimdi düğmeye basıyorum. Bak kapanıyor. Hemen bataryayı çıkarttım bak. Arka kapağını zaten çıkarmıştım hazır olsun diye. Bataryayı çıkarttım. Şimdi bataryayı takıyoruz. Tekrardan. Sonra Telefonu yükleme moduna alıyoruz tekrar. İlk aldığımız mod vardı ya, yükleme modu. Ses kısma, home tuşu, normal açma tuşuna aynı anda basıyoruz. Otomatik gelecek zaten. Ondan sonra ses tuşuna basıyoruz. Menü geliyor. Onu da hallettik. Buraya kadar tekrar geldik. Şimdi tekrar bilgisayara bağlıyoruz telefonu. Bilgisayara bağladık. Şimdi şurada iki tane dosyam vardı hatırlarsanız. Şurada. Hatırlarsanız iki dosyam vardı. İlk önce bu kombinatörü yüklemiştik. Şimdi bunu yükleyeceğiz. Yine Odin'e geliyoruz. Bu APP'ye tekrar basıyoruz. Bak burada ilk önce bunu yüklemiştik. Şimdi bunu yüklüyoruz. Aç diyoruz. Dosyayı aldı. Şimdi start diyoruz. Devam. Basamadık. Pardon bir dakika. APP'nin bitmesini bekliyoruz. Bitmemiş daha. Onu yüklemesini bekliyoruz. Unutmayın, ses kısma, home tuşu artı telefonu açma kapama tuşunu aynı anda bastığımız zaman yükleme modu gelir. Şimdi bakalım bitti mi? Daha bitmemiş, dönüyor. Hah, bitti. Şimdi otomatik zaten ben daha önce bastığım için otomatik kendisi devreye girdi. Şu an tekrar ROM'u yüklüyoruz bu sefer. İkinci sıradakini yüklüyoruz. Yani şunu. Hatta ismini tekrar göstereyim de yazar bulursunuz siz, size zahmet. Ben linkleri çünkü çok araştırdım. Linkleri hep kaybettim. Bayağı uğraştım bunu yapmak için. Bu normal dosyası. Pardon. Bu kombinatör dosyası. Şu da normal ROM'u. ROM dosyası. Bunu her yerde bulursunuz zaten. Olay bu kadar basit. Bekleyelim şimdi. Bitmesini bekliyoruz. Bayağı uğraştım arkadaşlar. 2-3 hatta 4 gün sürdü. Denemediğim yol kalmadı. Hangisini yaparsan yapayım olmuyor. Niye? Çünkü bu Turkcell'in verdiği bir telefon. Turkcell'den direkt gelme olduğu için hiçbir dosyayı kabul etmiyor. En sonunda o pil çıkartma mevzusuyla olayı çözdüm gibime geliyor. Denedim oldu. Dedim bir video çekeyim, birilerinin işine yarar. Bakalım ne olacak. Tekrar deniyorum. Bakalım olacak mı? Zaten olup olmadığını ROM yükleme bittikten sonra hani ilk menü geliyor ya. Şurada başlat menüsü, dil seç falan diyor. Orada bir tane insan resmi çıkıyor. Eğer o çıkıyorsa oldu demektir. O çıkmazsa işte sıkıntı. Bakacağız.
Şu an bitmek üzere. Samsung G600F. Evet, bitti. Şu an bitti. Fişimizi çekelim. Bilgisayardan ayıralım telefonu. İşimiz kalmadı çünkü. Bakalım ne yapacak. Gene olmuyormuş. <laughs> Gene uğraşıyormuşum ben bu sefer. Bayağı uğraştım çünkü. Bakalım ne olacak. Gmail'le desen şifresini geçmiş olacağız inşallah olursa. Turkcell değil de başka olsa, Turkcell'den alınmamış olsa bu telefon çok rahat geçebiliyorsunuz. Ama bu Turkcell'inkinde bir işlem yapmışlar, bilmiyorum. Bir türlü geçemedim. Bayağı uğraştım. Box makinesi bile geçemedi. Yani denedim, beceremedim ama <laughs> bu basit yöntemi buldum. Tabi bana göre basit. O kadar uğraştan sonra bana göre basit. Ay, yoruldum. Evet, bu ses geldiyse oldu arkadaşlar. Çünkü öbürlerinde bu ses çık sesi gelmiyordu. Hadi hayırlısı. Bakın Turkcell'in kendi programları. Turkcell'in kendi programlarını yüklüyor şu anda. Turkcell TV.
Evet, bakın arkadaşlar, şu erişebilirlik geldi ya. Eğer bu gelmeseydi telefon olmamıştı. Çünkü çok denedim, bu gelmiyordu. Bak bu oldu şimdi. Olduğunun işaretini buradan anlıyorum. Başlat dedik. İleri dedik. Evet, geçti arkadaşlar. Onayladık. İleri dedik. İleri. Korumayı geç. Atla dedik. Yine de atla dedik. İleri, ileri, ileri. Geç dedik. Hadi yavrum. Aynen. Geçti. Daha sonra bağlan dedik internete. Sonraki dedik. Son dedik. Evet arkadaşlar, geçti. Gördüğünüz gibi geçti. Sonra dedik. Aynen geçti arkadaşlar. Telefonunuzu artık kullanabilirsiniz. Model numarası da burada. Galaxy 17, 10'a 7. SMG 600F. Arkadaşlar, burada önemli olan ne biliyor musunuz? Tek hareket. Tam kapanırken o şeyi yükledik ya, reset attık, ikinciyi açtık ya. Sonra böyle bastık kapatıyoruz ya. Tam kapatırken şu pili hemen çıkarmak. Burada püf nokta buymuş. 3 gün uğraştım. Pili çıkarıp taktım, olay bitiyor. Şimdiden herkese geçmiş olsun. Telefonda hayırlı uğurlu olsun.